2 gün boyunca sadece bu içeceklerle besleniyoruz. Sonucunda toksinler atılıyor vücuttan, yağ yakımı hızlanıyor. Yağ yakımı sonucunda da kilo vermeye etki sağlamış oluyoruz. Herkese merhabalar. Bugün Formena'nın beslenme programları üzerine konuşacağız. Toplamda 7 ayrı program uyguluyoruz. Bunlardan bir tanesi klasik diyet programımız, yağ, karbonhidrat ve protein dengesinin ayarlandığı, her şeyden ölçüsüyle tüketebildiğiniz bir programdır. Ketojenik program var. Ketojenik program daha çok yağ ve protein ağırlıklı bir programdır. Karbonhidratı mümkün olduğu kadar çok düşük seviyede tuttuğumuz farklı bir beslenme programıdır. Ketojenik IF dediğimiz aralıklı orucun ketojenik programıdır. Bunda yine yağ oranı ve protein oranı yüksek bir programı aralıklı oruç ve saatli beslenme şeklinde uyguluyorsunuz. Bunun yanında IF programı yine klasik diyet programının IF programının uygulanması, yani aralıklı oruç şeklinde tüketilmesi. Yine saatli bir programı, hem yağın hem karbonhidratın hem proteinin olduğu bir programı 4'er saat aralıklarla tükettiğimiz farklı bir uygulama. Bir de protein ağırlıklı programımız var. Protein ağırlıklı programımız adından da anlaşılacağı gibi yüksek oranda protein içeren ve bunun yanında yüksek oranda karbonhidrat içeren bir programdır. Yüksek kalorili bir programdır. Daha çok vücut çalıştığımız, spor yaptığımız dönemlerde uygulamaya uygun olan bir programdır. Bu diyet programlarının dışında iki ayrı programımız daha bulunuyor. Bunlardan bir tanesi sağlıklı beslenme programı dediğimiz, kilo vermeye yönelik olmayan ama sağlıklı beslenmek için uygulanan bir programdır. Bunda yine yağ, karbonhidrat, protein dengesi sağlanıyor ama öğünler daha doyurucu hale getiriliyor. Daha çok yemek sağlamak isteyen üyelerimizin tercih ettiği bir uygulama oluyor bu. Ve bir de detoks programımız bulunuyor. Detoks programında biraz daha farklı bir beslenme şekline geçiyoruz. Kısa süreli oluyor. Çok uzun süre tüketilmesi önerilmiyor detoks programlarının. Toksin atmaya yönelik bir program uyguluyoruz. Yağ yakımını hızlandırıyoruz. Yağ yakımı sonucunda da kilo vermeye etki sağlamış oluyoruz. Genellikle diyet programları öncesinde ya da sonrasında uygulanması öngörülüyor. 2 günden fazla sıvı detoksu önermiyor diyetisyenlerimiz. Çünkü sonuçlarında uzun süreli tüketimlerde sindirim sorunları yaşayabiliyorsunuz ya da bazı vitamin eksiklikleri vesaire gibi sıkıntılar oluşabiliyor. O yüzden 2 ya da en fazla 3 günden fazla sıvı programı önermiyoruz. Yine toplamda detoks programlarının en fazla 5 gün olması öneriliyor. Bunu biz şöyle uyguluyoruz. İlk 2 gün sıvı detoks programı gönderiyoruz. Diğer 3 günde katı sıvı şeklinde geliyor. Hem katı yiyeceklerin bulunduğu hem sıvı içeceklerin bulunduğu bir devam programı oluyor sonraki 3 günde. Detoks sularını nasıl hazırlıyoruz? 2 gün kullanacağınız detoks sıvılarını bir gün öncesinden taze meyve ve sebzeleri soğuk sıkım Teknolojisiyle hazırlayıp gönderiyoruz. Soğuk sıkım teknolojisi nedir? Meyve ve sebzeye ısı uygulamadan sadece presleyerek suyunu çıkarmak şeklinde oluyor. Toplamda 5 öğünden oluşan sıvı içecekler gönderiyoruz. Birinci öğünde, yani kahvaltı için kullandığımız öğünde beyaz bir içecek geliyor. Bunun içerisinde yarım yağlı süt, muz, çiğ badem, yulaf ezmesi ve kahveden oluşuyor birinci içeceğimiz. İkinci içeceğimiz ara öğün olarak geçiyor. Bunlarda içeriğinde yeşil elma, ıspanak, avokado ve kereviz sapı bulunuyor. Ortalama 2-2,5 saat aralıklarla tüketiyoruz bunu. Bunların dışında katı hiçbir şey tüketilmiyor. Öğlen yemeğinde kırmızı içeceğimiz oluyor. Bu pancar ağırlıklı bir içecektir. İçeriğinde havuç, kırmızı pancar, dereotu, kırmızı elma, zeytinyağı ve zencefil bulunuyor. Yine protein açısından da zengin olması için özellikle kahvaltı içeceğini atlamamanızı tavsiye ediyoruz. İkindi ara öğününde, yani öğlen ve akşam yemeği arasındaki ara öğünümüzde sarı içeceğimizi içiyoruz. Bunun içeriğinde de portakal, armut, zencefil ve nane bulunuyor. Ve akşam kapanışa geliyoruz. Kapanışta yine yeşil bir içeceğimiz var. Bu içeceğin içeriğinde de ıspanak, maydanoz, dereotu, salatalık, yeşil elma, zencefil ve limon bulunuyor. 2 gün boyunca sadece bu içeceklerle besleniyoruz. Sonucunda toksinler atılıyor vücuttan, yağ yakımı hızlanıyor. Devamında uyguladığımız diyetlerde çok daha iyi sonuçlar alabildiğimizi görüyoruz. Bizim programlarımız 2 günlük sıvının sonunda 3 günlük katı sıvı şeklinde devam ediyor. Eğer bu şekilde bir program düşünürseniz de toplamda 5 gün sürüyor bu program. Sıvıları bitirdikten sonra katı beslenmeye geçiyoruz. O yine katı beslenmede de yine bizim gönderdiklerimizin dışında bir şey tüketmemeniz gerekiyor. Ama katı yemeklerimiz içerisinde peynir, yumurta, tavuk, balık ya da kırmızı et vesaire şeklinde bir program hazırlıyoruz. Yağdan biraz daha fakir ama karbonhidratı ve proteini tamamladığımız bir program uyguluyoruz.
Formena her gün kapında. Formena her gün kapında.